Çocuğunun zeka puanını öğrenen ailenin çocuğa yönelik beklentileri ve davranışları değişiyor. Bu durum, çocuğun olumlu veya olumsuz anlamda etiketlenmesine yol açıyor. Zeka puanını yüksek bulan aile, çocuklarına karşı fazla ilgili ve hoşgörülü davranabildikleri gibi, çocuğun küçük bir hatasını ve başarısızlığını kabul edemez hale gelebiliyor. Ebeveynlerin, çocuklarından sürekli yüksek performans beklentisi çocuğu baskı altında hissettiriyor. Çocuğun oyunlarını bile, zekayı geliştiren bir araç olarak görmeye başlayan ebeveynler, çocuğun oyuna doğal şekilde dahil olmasını engelleyebiliyor. Çocuğun zeka puanının beklenen seviyeden düşük olması ise aileye hayal kırıklığı yaşattığından ailenin çocuğa yönelik beklentisi düşebiliyor. Böyle bir durumda ebeveynler çocuklarıyla daha az ilgilenebiliyor. Çocuğun zeka puanı üzerinden etiketlenmesi, aile içinde ve okulda uyum sorunları yaşamasına neden olduğundan çocukta davranış sorunları görülebiliyor. Çocuğun zeka testinden aldığı ham puanlar aile ile değil testi talep eden uzman ile paylaşılması gerekiyor. Bu bilgiyi aile ile paylaşacağını ifade eden testörlere temkinli yaklaşarak test uygulama sertifikalarını sorgulamanızı öneriyorum.